yüz yirmi yıllık helva kültürü. Kayseri'de artık vatandaşların lezzet odağı. Birbirinden çeşit helvaların yer aldığı dükkanda en çok da cennet çamuru dikkat çekiyor.
yüz yirmi yıllık helvacı artık Kayseri'de de hizmet veriyor.
yüz yirmi yıllık tarihi lezzet artık Kayseri'de birbirinden çeşit ürünleriyle vatandaşlara hizmet vermeye devam ediyor.
Kayseri'de beş aydır hizmet veren helvacı birbirinden lezzetli ürünlerle vatandaşın damak tadına hizmet ediyor. Bu tarihi helvacının müdürü Duran Sunkur yaptığı açıklamada ürünün tamamen organik olduğu için vatandaş tarafından sevildiğini söyledi.
Ürünümüz tamamen organik olduğu için insanlar e, onun için çok beğeniyorlar. İçeriğinde zaten irmik, ceviz, süt, tereyağı, bal bunlar olduğu için tamamen organik ürünler. Bunu bir de dondurmayla servis ediyoruz. Sade Maraş dondurmasıyla değişik bir lezzet ortaya çıkıyor. Yani bir yiyen bir daha mutlaka uğruyor.
Evet.
Bunun üç çeşidi var. Bu sade irmik, bir de çikolatalısı var bunun. yüzde elli çikolatayı eriterek yapılıyor. Kesinlikle kakao değil. yüzde elli kakao, yüzde elli irmik. Ee, üçüncü çeşidimizde cennet çamuru diye isim vermişler. yüzde seksen Antep fıstığı. yüzde yirmisi irmik. Üç çeşit e, şu anda sunuyoruz. Çikolatalı ve Antep fıstıklı olan soğuk sunuluyor. Sade irmiğimiz e, su buharında ısıtılıyor, sıcak olarak sunuluyor. Tereyağı olduğu için o şekilde lezzetli oluyor.
Peki e, Kayseri'de talep nasıl?
Kayseri'de talep e, umduğumuzun üzerinde çıktı. Kayseri seviyor. Kayseri yemeği seven, lezzeti bilen insanlar. Biz de zaten onlara güvenerek bu yola çıktık. Çok şükür e, bizi mahcup etmediler ya.
Tarihi helvacıda bugüne kadar bilinen klasik helva türlerinin daha ötesinde çeşit çeşit helvalar bulunuyor. Bunların başındaysa cennet çamuru denen özel bir Antep fıstıklı helva var.
Bunu da yine aynı şekilde soğuk sunuluyor bu da. yüzde seksen Antep fıstığı, çok yoğun Antep fıstığı var bunda. Ya bu Antep fıstıklı baklava yiyenler bilirler.
Evet.
Birebir onun lezzetini de anımsatıyor. Bunun üzerine yer fıstığı değil, Antep fıstığının tozunu döküyoruz buna da şu şekilde.
Evet. Bu da has Antep fıstığı.
Aynen yüzde yüz Antep fıstığının tozu.
Evet.
Bu da bu şekilde.